Dünyanın bazı bölgelerinde bir gecede tamamen taş kesildiği söylenen köyler var. İnsanlar, hayvanlar, hepsi heykel gibi donmuş halde. Peki bu hikayeler nereden geliyor? Orta Doğu'dan Balkanlara, Güney Amerika'dan Orta Asya'ya kadar pek çok kültürde taşlaşan köy efsaneleri var. Bazılarında köylülerin bir laneti çiğnediği, bazılarında gökyüzünden gelen bir ışığın insanları dondurduğu anlatılır. Antropologlar bu hikayelere fosil korku mitleri diyor. Çünkü çok eski çağlarda bazı köyler savaş, salgın, volkanik gaz veya ani göç yüzünden bir anda boşalıyordu. Geri dönenler insan iskeletlerini, yarı gömülü figürleri ve taşlaşmış nesneleri görünce bu insanlar taş kesilmiş diye yorumluyordu. Bazı bölgelerde ise gerçekten taşlaşmış gibi görünen insan figürleri var. Ama bunlar canlıların taş kesilmesi değil, volkanik kül, mineral çökelmesi veya jeolojik kalıpların oluşturduğu doğal heykeller. Yani doğa bazen insanı bile kandıracak kadar iyi taklit yapıyor. Bu efsaneler bize şunu öğretiyor. İnsan aklı açıklayamadığı boşlukları genelde gizemle dolduruyor. Bilgi eksildiğinde korku büyüyor, anlatılar güçleniyor. Peki ya bugün terk edilmiş bir köy bulsan, sessiz, boş ve taş gibi donmuş? İlk düşüncen ne olurdu? Bilimsel bir açıklama mı yoksa anlatılan o eski lanetler mi?